Merhabalar arkadaşlar, Örgüm Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renkten çok güzel bir örgü modelinin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok sevinirim. Evet, hemen sizlere şöyle ipimi ve tığımı tanıtarak başlayayım. Tığım Tunus işi çalışacağım. 3,5 milim. İpimin markası Tunç. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben ipimi doladım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek kilit zincir vurarak başlayalım. Yapacağımız model bebek battaniyelerinde, berelerde, atkılarda, yeleklerde, birçok yerde kullanabileceğimiz, yapabileceğimiz çok güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Hemen ben modelimi model anlatmaya yetecek kadar zincir sayısı belirlemeyeceğim, çekeceğim. Göz kararı. Benim için bu kadar zincir yeterli. Hemen buradan hafif ipimi uzatıyorum. Birinci zincir boşluğuma batarak ilmek çıkarıyorum. Sıradakine batıyorum. Zincirlerimizin tekli kanadına batarak ilmek çıkarıyoruz. Hemen sıradakine bu şekilde tek tek ilmeklerimizi toplayarak sıra sonuna kadar gelelim. Evet, ilmeklerimizi toplayıp sıra sonuna kadar geldik. Hemen buradan 2 2 2 çıkıp sıra başına kadar gelelim. Evet, bu şekilde yapıp sıra başına kadar geldik. Şöyle sıramız. Hemen buradan birinci değil ikinci, bakın zaten birinci tığımın üstünde ikinci ilmeğimi önden alarak şöyle uzatıyorum. Bir sefer doluyorum. Buradan ilmek çıkardığımız ilmeği tekrar alıyoruz. 1, sıradaki 2, sıradaki 3. 3 ilmeğimi alarak ilmeğimi bu şekilde çıkarıyorum ve burada 1, 2, üçlü şeklinde oluyor. Tekrar hemen sıradakini önden batarak ilmeğimizi çıkarıyoruz. Bir sefer doluyorum. Aynı çıkarmış olduğumuz ilmeği alarak 1, 2 ve 3. Buradan ilmeğimi çıkarıyorum.
Hemen tekrar sıradakine önden bir ilmek alıyorum. Sonrasında doluyorum. Almış olduğumuz ilmeği de sayarak 1, 2, 3 tane ilmek ve çıkardım. Buradan tekrar hemen birinci sıradaki ilmeğimi önden, pardon, düz alıyorum. Sonrasında bir sefer doluyorum. Yine almış olduğumuz ilmeğimiz dahil 1, 2 ve 3. Üçünü beraber alıp uzatıyorum. Tekrar sıradaki ilmeğimi şöyle aldım. Bir sefer doladım. Almış olduğumuz ilmeğimiz 1, 2, 3. 3 ilmeğimizi alarak şöyle ilmek çıkardık. Tekrar sıradaki ilmeğimi önden batıyorum. Bir sefer doluyorum. 1, 2, 3 ilmek. Üçünden çıkarak ilmeğimi uzattım. Burada hemen 2 ilmeğimi şöyle baştan alarak bu şekilde birinci sıramızı bitirmiş olduk. Şöyle çok güzel bir görüntüsü var. Hemen buradan tek çıkıyorum. Sonrasında ilmeğimizle beraber çift çift çıkarak sıra başına kadar gelelim. Dönüşlerimiz hep aynı olacak. 2 ilmek çıkarak sıra başına kadar geleceğiz. Hemen buradan tekrar ilmeğimi hafif uzatıyorum. Birinci öndeki ilmeğimi alıyorum. Bir sefer doluyorum. Yine ilk sırada yapmış olduğumuzun aynısını yapıyoruz. Almış olduğumuz ilmeği tekrar alıyoruz. 2 ve 3 çıkıyorum. Hemen bakın sıradaki ilmeğimi düz alıyorum. Bir sefer doluyorum. Almış olduğum ilmekten 1 geçiyorum. 2 ve 3 çıkıyorum. Hemen buradan yine sıradakine bir ilmek doladım. 1, 2 ve 3 çıktım. Tekrar sıradakine bakın şuralara atlıyoruz. Bir ilmek önden alıyorum. Bir sefer doluyorum. 1, 2 ve 3 ilmeğimi çıktım. Tekrar birinci ilmeğimi önden aldıktan sonra bir sefer doluyorum. Yine almış olduğum ilmekten sonrasından ve üçüncüden geçerek ilmeğimi çıkıyorum.
Sıradakine bir sefer doluyoruz. 1, 2 ve 3. Üçünden beraber çıkıyorum. Hemen burada zincir çekmiştik. İkisini beraber alarak ikinci sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Tekrar bir çıkıyorum. 2, 2, 2 şeklinde yine sıra başına kadar gelelim. Evet, bu şekilde yapıp sıra başına kadar geldik. Bu şekilde modelimiz kendini tekrar ediyor. Değişen hiçbir şey yok. Tekrar ilmeğimi hafif uzatıyorum. Burada hemen bunu zaten aldık. Birinci ilmeğimizden ilmek çıkararak bir sefer doluyorum ve hemen 1, 2, 3 ilmeğimi alarak uzatıyorum. Sıradakine bir ilmek önden alıyorum. Bir sefer doluyorum. 1, 2 ve 3. Modelimiz bu şekilde kendini tekrar ediyor. Değişen hiçbir şey yok. Ben hemen büyük bir parçada yapacağım. Modelimin son haliyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde büyük bir parçada yaptım ve geldim. Bakın gerçekten de çok güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Dediğim gibi bunu bebek battaniyelerinde, berelerde, atkılarda, birçok yerde kullanabileceğimiz çok güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.